Oran değil, Mardin'de düşük.
En güvenilir kurum olarak Cumhurbaşkanı çıktı. Ben bunu Cumhurbaşkanı'nın şeyine bağlıyorum. Güçlü kişiliğine, güven veren kişiliğine bağlıyorum diyebilirim yani.
En çok kime ve hangi makama güveniyorsunuz sorusunu sordular. Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanlığı makamı cevabını aldılar.
Diyarbakır, Mardin ve Şanlıurfa'da 1200 genç üzerinde anket çalışması yürütüldü. Anket çalışmasında en güvenilir kurumun gençler arasında Cumhurbaşkanlığı olduğu ortaya çıktı.
Diyarbakır'da bulunan Yeni Orta Doğu Stratejik Araştırmalar Merkezi Diyarbakır, Mardin ve Şanlıurfa'da 1200 gençle bir anket çalışması yaptı.
Mardin, Diyarbakır ve Şanlıurfa olmak üzere 400'er kişiyle olmak üzere bir alan araştırması yaptık. Hedef kitlemiz 18-30 yaş arasıydı.
Yorsan Başkanı Doçent Doktor Yılmaz Demirhan, gençlerin bu tercihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sorunları çözebilme kararlılığının etkili olduğunu söyledi.
Sorunların üstesinden Cumhurbaşkanı'nın gelebileceğine yönelik algı olarak değerlendirebiliriz. Çünkü sahadan veri aktaran arkadaşlarımız yani yapsa yapsa işte Cumhurbaşkanı bu sorunların üstesinden gelebilir. İşte Cumhurbaşkanlığı sistemine, başkanlık sistemine falan geçilecekse sorunlarımız biraz daha kolay çözülebilir gibi böyle genel ifadeler kullanmışlar.
%30,4 ile güvenilirlik konusunda ilk sırada yer alan Cumhurbaşkanlığını %18 ile Türkiye Büyük Millet Meclisi izledi.